Merhaba, ben Anna Mesiçne, Moldova'dan geliyorum. Burada okumaya karar verdim. Çünkü Vakko Esmod Moda Akademisi benim için çok prestijli bir eğitim olacağını düşündüm. Burada üç yıl boyunca aldığım eğitim beni gerçekten çok geliştirdi. Girdiğimiz projeler ilk yılı itibariyle bütün vizyonumu değiştirdi. Stajlarda bunu artık pratik şekilde yaşayabildik. En sonunda üçüncü sınıfta artık kendi koleksiyonumuza dönüştürdük ve podyumlarda sunduk. Bu üç yıl içerisinde aldığımız eğitim aslında iki meslek kazandırdı bana. Hem tasarımcı hem de modelist ve her moda okumak isteyene, modelist olmak isteyene Vakko Esmod Moda Akademisi'ni tavsiye ediyorum.